You know I came through. You know I came through. You know I came through with the fuego. You know I came through. Hey, you know I came through. You know I came through with the fuego. You know I came through. Hey, you know I came through. Nowadays, I cannot lay low. I cannot lay low. Yeah, I cannot lay low. You know I came through with the fuego. You know I came through with the fuego. You know I came through with the hot shit. Talk of the town, I'm the topic. This young and so fly like a cockpit. If I ain't the party, it's not lit. Stop all the talking, I'm popping. But to be honest, this shit is not shocking. I wanna be rich at the mall.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin. Bugün sizinle birlikte yeni bir oyuna başlıyoruz. Yani yeni bir seriye başlıyoruz diyeyim. Bu serinin adı Tek Videoda Bir Oyun serisi. Her videoda farklı bir oyun oynayacağız. Bu videoda oynayacağımız oyunun ismi Kingdom Rush. Ben bu oyunu normalde severim, yani güzel bir oyundur. Size de oynamanızı tavsiye ederim. Açıklamalarda linki var. İsterseniz oyunu indirip siz de oynayabilirsiniz. Bu oyunda görevimiz şu. Bize bir alan veriliyor ve biz burayı korumak için kuleler dikiyoruz. Biz farklı farklı düşmanlar geliyor. Onlara karşı savaşıyoruz. Benim iki tane slotum vardı ama yeni bir slot açayım. Bunu da sileyim. Şimdi oyunumuz başlayacak. Normal mi, veteran mı, casual mı? Zaten bir video, sadece bir video oynayacağız. Eğer severseniz, yani videoyu beğenirseniz devamı gelecek. Biz kolaydan başlayalım. İlerlerde daha iyi olur. Daha arttırırız. Burada kahramanlar falan var. Bunları seçiyoruz ileride. Şu seçtiklerim pahalı, yani paralı. Bunlarsa altta yazıyor. Unlock Stage 7 bölüm 7'de falan açılıyor diye. İlk kahramanımızı 3. bölümde açacağız. Bu 1. bölüm herhalde şu. Aynen. Achievements var. Sonra burada elmaslar var. Elmas toplayacağız. O yendiğimiz düşmanlardan elmas toplayacağız. Ve buradan şeyler alacağız. Mesela bu herkesi donduruyor. Bu oyuna sizi 500 parayla başlatıyor. Sonra bunu attığınızda alandaki bütün herkes ölüyor. Bu dinamit belirli bir alanı patlatıyor. Bu belirli bir alanı donduruyor. Bu da size 5 can veriyor. Ansiklopedi var burada. Kuleler falan hepsini anlatıyor. Gördüğünüz gibi çok fazla düşman var. Bölümler de hemen bitmiyor. Gördüğünüz gibi harita çok büyük. Şimdi buradan başlayalım. Oyunun hikayesi şöyle. Biz bir ülkeyle ticaret yapmaya çalışıyoruz ama filmlerde olur ya, Kraken diye bir ahtapot vardır. Gemiler geçemiyor bu yüzden. Biz de yeni ticaret yolları araştırıyoruz. Bu arada karşımıza çıkan düşmanlarla savaşıyoruz. Şimdi burada ne diyor? Oyunu anlatıyor. Bunları geçelim. Hemen çağıralım. Goblinler ilk düşmanlarımız. Buraya mesela bir kale koyayım.
Yani buraya basarak erkenden çağırabiliyoruz. Ha, kaleden insanlar çıkıyor buradan da, tamam. Anladım, anladım. Buraya bir bomba koyalım. Tamam. <coughs> Eşimit geldi bir kişi öldürdüğümüz için. Gördüğünüz gibi elmaslar geliyor. Böyle şurayı geçirmemeye çalışıyoruz. Kalkan gibi desenli olan yeri. Hemen çağıralım, bir şey olmaz zaten. Sonra böyle özel güçler var. Onları atabiliyoruz. Video çok sesli geçmeyebilir. İlk başlarda böyle size oyunu anlatmak için konuşacağım. İlerlerde susarsam <laughs> yani yapacak. Hemen şuraya koyayım adamları. Bir tane büyücü gelse keşke. Paramız gelse. Yeni bir düşman geldi gördüğünüz gibi, ork. Bizim bu kaledekilerin içinden geçebilir büyük ihtimalle. Daha 3 tane ork geliyor. Orklar şey diyor, okçulardan, kalelerden bir de bombacılardan işte daha iyi korunuyorlarmış. Büyücü koyacağız o zaman ve ben de büyücü koydum zaten. Bakayım farmerlara, içlerinden geçiyor. Küçücük bir can bile gitmiyor. Sonra aha, bunların yerlerini ayarlayabiliyoruz. Buraya koyalım o zaman. Bir tane daha büyücü olsa keşke. Gördüğünüz gibi orklara, okçular, bombacılar falan çok vuramıyor. Büyücüyü düzgün yere koysaydık keşke. Aa, yeni bir özel güç açıldı. Ha, bu meteor düşürüyor herhalde. Öyle zaten. Neden herhalde dedim. <clears throat> Büyücüler goblinlere bayağı vuruyor ha. Bugün 2-3 bölüm yapalım. Beğenirseniz devamı gelir. Aa, geçiyor. Sıçtık. Koşuyor okçu oraya. Vursana. Neden vurmuyor? Ben de boşuna mı koydum? Tamam, kazandık herhalde. Kaç yıldız? 1, 2, tam 3 yıldız. Easy easy.
Sonra ileride upgrade'ler var. Ben hep oyunda bunu alırım. Şu ama neden alamadım? Yıldız yetmedi. Tamam, sonra alırız. Sonra 66 elmasımız olmuş. Ben elmasları hep biriktiriyorum ilerideki zor maplere karşı. Sonra burada görevler var. Challenge kuralları falan diyor. Bunları ileride yaparız. Bütün oyunu bitirdiğimizde farklı farklı böyle görevler var. Sonra istediğiniz zorluk modunda oynayabiliyorsunuz. Mesela ben kolayda oynadım ve tamamladığım için burada kolay tik işareti çıktı böyle. Bunu değiştirirsem bu normal. Bu en zoru tabi. Şimdi ikinci bölüm oynayalım. Videoda çok uzun olsun istemiyorum. Bir tane bu bir bakalım. Ya bu bölümün uzunluğuna göre bakarız. Şuraya bir kale koyalım ilk. Ya da oraya koymasa mıydık ya? En baştan. Şuraya koyalım. Buraya hep kale koyarsak çünkü buralara vuramaz yola. Şunları şuraya doğru koyalım. Oldu mu? Aa, levelli. Ben neden her şeyi hiç düşünmeden yapıyorum? Buraya bir bombacı koymayalım ilk başta. Buraya bombacı koyarız. Buraya bir büyücüyle başlayalım. Çağıralım şunları. Bu arada bugün bir video daha gelebilir belki. Ama yarın kesin iki video gelecek. Elimden geldiğince atmaya çalışıyorum. Hafta içleri pek atamıyorum. Özür dilerim. Goblin geliyor yine. Şuraya bir tane ateş topu atalım. Tamam. İçlerinden geçti zaten. Bir tane buraya bomba koyarız. Şuraya ok koyarız. Büyücü de goblinlere çok vuruyor demiştim. Hiç alakası bile yok. Hemen şunu da erkenden çağıralım. Bomba koyalım buraya bir tane. Hepsini zaten geçiyoruz. Bu arada PC'den de videolar gelecek. Onlar konuşmadan olacak ama. Hemen köpekler var. Şuraya bir tane daha dev. Uf, uf çok iyi oldu. Farmerlar. Buraya bir tane okçu koyalım. Okçu koyalım. Buraya bir tane büyücü atarız. Goblinleri çağıralım.
Geliyorlar. Yani bu köpek. Köpeğin bir de info kartı var. Ona bakayım. Farmerlar bunlara karşı işe yaramıyormuş. Şu koyduklarımız yani. Bunlar. Gördüğünüz gibi zaten geçtiler hemen. Buraya bir tane büyücü. Hadi ana bir tane Allah'ım. Lan ışınlandılar. Nereye gittiler lan? Yeni tur çağıralım o zaman. Şuraya goblin işte farmer koyalım. Goblin deyip duruyorum. Buraya bir tane kale atarız. Yok. Bu nereye kadar vuruyor? Buraya kadar, bu buraya kadar, bu buraya kadar. Ya yaparız bir şeyler, boş ver. At şunu buraya. Çok iyi yere attık. Çok iyi yere attık. Temiz iş. İyi, bizimkiler zaten delip Aa, levellerini unuttuk. Bunu geliştiriyorum. Aa, okçunun kulesi değişti. Atışı da hızlandı herhalde. Bilmiyorum. Bir tane büyücünü arttırırız. Şu büyücüyü arttırırız. Zaten geçirmiyor bu büyücüler. Büyücüyle okçu. Buraya bir tane daha büyücü koyalım hatta. Büyücüler çok işe yarıyor. Yani okçu ve büyücü çok işe yarıyor. Öyle diyeyim ben. Aa, yeni tur çağırmayı unuttuk. Köpek geçti. Geçecekti dedim. Şunu ver hemen, özel gücü ver, tamam. Az kalsın hepsi geçecekti. Şunu geliştirelim. Bunları sonra yaparız. Ha, son bölüme geldik zaten. Yarısı orada ölüyor. Tamam, oyun bitti. Finish. Bunu merak ettim. Aa, dinamit oldu. Ölmüştür herhalde bunlar artık. Bakayım. Kazandık, tamam. 3 yıldız. Hiç kimse geçmedi zaten. Tamam. 126 elmasımız oldu. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Kısa videolar açacağım. Sizi de çok sıkmak istemiyorum aynı şeyi yaparak. Sonra şunu da geliştirelim bu arada. Tamam. Sizi böyle uzun videolar atarak sıkmak istemiyorum. Bugünkü videoda bu kadardı. Kingdom Rush'tan, yani bu oyundan daha fazla istiyorsanız videoyu beğenin. Ben bu şekilde sizin oyunu sevdiğinizi anlayacağım. Eğer videoya en az 7 beğeni veya 6, 4, 3, 4-5 veya 3-4 beğeni gelirse ikinci bölümü gelecek Kingdom Rush'ın. Ama bundan daha az bir beğeni gelirse veya benim beklemediğim bir şekilde beğeni gelirse yeni oyunumuza geçeceğiz. Böyle deneyeceğiz. Hangi oyunu beğenirsiniz. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, evde kalın.